Belki bir mağarada yaşamazdım ama mağarada yaşayan bir insan kadar bırakırdım her şeyi.
Efendim, onlar hayatı şikayet etmeyi değil, ellerindekiyle yetinmesini en iyi bilen insanlar Yörükler. Sarıkeçili Yörükleri gerçekten çok mutlular. Günlük yaşam onlar için ne kadar kolay, ne kadar zor bizler görüyoruz ama onların dilinden sizlere aktaralım istiyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bulaşıklar yıkanıyor.
Evet.
Bana bir gün boyunca üzerinize düşen görevleri böyle anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz?
Bir gün sabah ezanla uyanırız zaten. Ondan sonra çayımız, kahvaltımız erken olur. Gün doğarken, çünkü davarlar yayılıma gidecektir. Davara gidecek olan davara gider, geçiyi gütmeye gider. Yaz mevsiminde ise peyniri vardır, peynirine bakar, sütüne bakar. Davar gütmeye gidenlerin yemeğini, çayını hazırlar. Davara giden davara gidip gelince ekmek yenir, şey yapılır. Ondan sonra davar sağılacaksa davar sağılır. Davarın işte bakımı yapılacaksa ilacı, hapı o yapılır. Yine ıstar diyeyim, ıstar dokuyacak olan, kilim dokuyacak olan varsa kilimini, şeyini dokur. Ekmek yapan ekmek yapar. Akşama kadar farklı farklı işler olur.
Zor mu yörük kızı olmak? Yörük kadın olmak?
Elbette yani şimdi diğer insanların yaşamını görüyoruz zaten. Ne diyeyim, adam odunla ateş yakma derdi yok. Bir basıyor, tüpü yakıyor, yemeğini yapıyor. Bizim odun toplayacaksın, ateş yakacaksın. Ondan sonra suyunu getireceksin. Mesela temel ihtiyaçlar uzaksa, elinin altında değilse zor. Ama zor olsa da yapacak bir şey yok.
Değil mi?
Evet, hayat bir şekilde yaşanıyor da devam ediyor da. Bir yandan da kendimi şanslı buluyorum böyle bir hayatım olduğu için. Öyle gerçekten bazen düşünüyorum, büyük bir nimet gibi geliyor bana, zor olsa da. Yorgunluk elbet geçip gidiyor. Yorulsak da. Bugün çok yorulsak bir gün fazla işimiz olmaz, dinleniriz. Ama gürültüsüz, patırtısız bir hayatımız var en azından.
Şu an size sorsalar, ben şehirde yaşayacağım, çadırda yaşamak istemiyorum der miydiniz acaba?
Şöyle, gerçekten sabah ne zaman oluyor, akşam ne zaman oluyor? Güneşi saati saatine milimi milimine yer değiştirişini görmüyorsunuz ya. Vaktin bile bir şey olmuyor. Yani tadını almıyorsunuz. Geçtim ki yediğinizin içtiğinizin tadını alsanız. Yani vakit gerçekten güneşin altında güneşin yön değiştirişine göre yönünüzü tayin ediyorsunuz ya. O zaman insan yaşadığının farkına varıyor. Bir gün yaşadım diyor. Ama şehirde odanın içindesin. Anca güneş pencereyi geçince fark ediyorsun vaktin geçtiğini. Ama burada bilmiyorum, biz bazen gölgelere göre, aha gölge buraya gelmiş, vakit geçti, hadi işte davar güdülecekse davar güdülsün, iş yapılacaksa ona göre haydin geç kaldık ya da vakti ona göre mesela. Yani insan günü güneşe göre yaşıyor, gün yaşadım diyebiliyor. Bilmiyorum, burada zor olsa da ben burada yine burada yaşardım yani. Burada yaşamayı isterdim ve burada da yaşıyorum.
Evet.
Annemin yanında hep davarın bir tarafına göz kulak olarak giderdim. Hani annemin yanında yardımcı olarak davar gütmeye giderdim. Ha evdeki kız çocuğu da ne yapar? Odun getirir. Oğlan çocuğu olsa bile aklı ererken, yani yeni yeni iş yaparken odun getirir. Su getirecekse annesinin yanında yoldaş olur ya da ablasının yanında yoldaş olur. Hani bu şekilde zaten işi yapandan öğreniyoruz. Yani bir şey konuşarak ya da okuyarak öğrenilmiyor. Hayatı öğrenişi. Davar gütmeyi, mal gütmeyi annesinin yanında davar güderek öğrenir.
Seni hayat büyütüyor sen büyümeden, değil mi? Yaşadıklarında öğreniyorsun her şeyi.
Aynen. Hayat o gün sana neyi gerektirdiyse sen onu yapıyorsun. O şekilde o işi öğrenmiş oluyorsun.
Bu arada sevgili izleyenlerimiz, her şeyi öğreniyorsunuz. Hayat öğretiyor size dedik ya. İşte bir ırbıkla bardakları yıkadık. Hepsini tertemiz bir şekilde kenara koyduk.
İhtiyacına göre hareket edersin. Keyfine göre hareket etmek ister insan ama o her zaman olmaz. Elbette olur. Yani insanın hiçbir istediği olmasa zaten umutsuz bir yaşam olur. Ama her zaman da bu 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 olsun, şu olsun, şu olsun nefis peşinde de koşulmaz. Elindekini her zaman elin bol olmaz. Elindekiyle yetindiğin kadarıyla yeter, yetirilir yani. Hani ömür düşününce uzunmuş gibi gelen bir şey ama uzun değil. Mutlu olduğun kadarını yaşayacaksın. Çok çokuna çok mala sahip olabileceğin kanaatinde de olabilirsin. Karnın doyduktan sonra ve hani bu ilkel bir felsefe düşünce değil bu. Yani karnın doyuyorsa, sevdiklerin de yanındaysa gerçekten mutlu bir insansındır. Bu yani. Eşim rahmetli oldu. Artık insan bir yerden sonra anlıyor ki hani ne kadar mevki ya da makam, bilgi sahibi olursan ol, sevdiğin şey ya da iş yapamıyorsan ya da sevdiğin insan yanında değilse hani yanındakiyle mutlu olmayı öğreniyorsun ve bütün zamanı yanındakine ayırıyorsun ve benim de Berra her şeyim.
Kızınız değil mi?
Evet, Berra.
Kızınız. Çok da güzel, çok da sağlıklı. Bakıyorum işte yalın ayak, hiç ayakkabı giymiyor. Sabahtan akşama kadar takip ettik onu biz. Hayranlıkla izledik aslında. Öyle bir annesi olduğu için gurur duymalı Berra, biliyor musun?
Bilmiyorum, inşallah gurur duyar ama hayatta çocukluğuna dönüp baktığında ne özlediği bir şey olsun isterim. Ne de boynunun büküleceği bir şey olsun isterim. Şimdi çocukların hayatı Dur demeden yaşayabilmesi var bir. Hani Berra'ya ben dur demek istemiyorum. Hani kendine zarar vermeyeceği bir şey yapıyorsa hiçbir zaman dur demek istemiyorum. Onu yapsın, onun tadına, zevkine varsın. Hani kötü bir şey değilse, çocuk mesela suyla oynuyor şu an. Hiç sesimi çıkarmam. Ondan oyun zevkini alır. Ondan sonra ben yapmam gerekeni yaparım. Toprakla mı oynuyor? Çamurla oynar. Çamurla ellerini boya yapar. Ellerini, <laughs> yüzüne yapar. Şu tencerelerin karası var ya, dün elini şöyle yaptı, gösterdi bana. <laughs> Elinin için farklı olduğunu. Yani çocuk bunu doya doya yaşadıktan sonra, mutlu olduktan sonra ileride de o çocuğun hani bir sağlık, psikoloji, bunalım sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Evet, ayakkabı giymeden yürümeyi seviyor. Ne bileyim, olduğumuz yerde de o kadar çok şey değil. Hani dışarıdan bakınca aa nasıl basıyor denilebilir ama o alıştı. Ayakkabı giydirmek için uğraştım ama çok da düşünmedim. Toprakla zaten temas etti miydi o daha huzurlu, daha mutlu.
Nasıl güzel bir bakış açınız var hayata. Nasıl güzel bir böyle dolusunuz.
Biraz da bakış açım sonradan değişti. Hani
Neden değiştiren neydi acaba?
değiştiren gerçekten hani dediğim o dönüm noktası. Eşimi kaybetmem. Yani
Neden kaybettiniz eşinizi? O çok özel değilse.
yok, trafik kazasında kaybettim. Hani her zaman her gün insanın yani inanın hiç farkında değildir ya da ne bileyim unutmuştur, zaman geçmiş gibi düşünürdür karşıdaki insan ama öyle değil. Her gün insan yaşıyor bunu. Her gün yokluğunu yaşıyor ama bir de şu var, Allah'ın verdiği bir ömür bu. Mecbur yaşanacak. Yani Allah öyle yazmasaydı eşim o gün vefat etmezdi. Ben bugün bunu yaşamazdım Allah yazmasaydı. Ama bu şekilde hani bunu düşündüm ki benim Berra'ya kısıtlasam ya da aman çocuk battı şey yaptı diye düşünsem çocuk mutluluğunu tam yaşamayacak. Ondan tam şeyini almayacak. Hani bir şekilde insan artık olana olmayana takılıp da olanları da kaybetmek istemedim. Hani bu şekilde insan bundan sonra böyle düşünüyor artık.
Çok güçlüsün.
Sağ ol.
Çok güçlüsün.
Mecburum.
Annesin değil mi? Anneler güçlüdür.
Mecburen tek bir. Bir de yani güçlülüğüm gerçekten ben Berra olmasaydı bırakırdım her şeyi. Hani belki bir mağarada yaşamazdım ama mağarada yaşayan bir insan kadar bırakırdım her şeyi Berra olmasa. Ama Berra'nın yüzüne baktım bir de hepsi tamam diyorum.
Annelik belki de güçlü olmayı öğretiyor. O çok önemli. Öperim seni güzel yüreğinden, güzel anne. Teşekkür ederim.